Bugün de ne önemlidir ibadetlerden? Kıyamul leyl, gece namazı. Buna alimler demişler ruhbanul leyl. Gece namazı, gece abidleri. Kim yapar bunu? El ayağı yatmış, riyadan en uzak olan, seninle eşin bile yatakta haberin olmaz kalksan sen namaz kılsan. Yani riyadan en uzak olan nedir? Gece namazıdır. Biz gece namazında bu 10 günde neredeyiz? Onun için evliyaullahlar, alimler, salih insanlar demişler, gece namazının saniyeleri çok pahalıdır. Bunu gaflattan ucuz düşürme. Pahalıdır. Dakikaları, saniyeleri pahalıdır. Onun için bunu ne yapacağız? Ucuz düşürmeyeceğiz. Neyden? Yatmaktan, uyumakla, gaflattan. Gaflete kapıldı, ucuz düşürdü. Gece namazı önemlidir. Bak Allah Subhanahu ve Teala Resulüne ne diyor İsra surasında 79. ayette? وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَى أَنْ يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. Diyor ki ey Nebim, geceler kalk teheccüd yap, hatta Allah seni o makam-ı mahmuda kaldırsın. Demek ki gece teheccüdüyle Resulullah ne oluyor? Mekaneti yükseliyor. Sonra Müzzemmil surasında ya eyyuhel müzzemmil. Ey müzzemmil. Müzzemmil nedir? Resulullah vahiy geldiğinde onu da titretiyordu. Sarıldı battaniye. Ha? Ne dedi? Kumil leyle. Kalk geceyi. Müzzemmil Resulullah hayret içindeydi. Düşünüyordu. Anlatabildim mi? Ne dedi ona? Ey Nebim dedi. Sen kalk, derecen yükselmek istiyorsan senin üzerine ağır bir görev var. Bunu neyle karşılarsın? Gece namazıyla. Sonra diğer ayetlerde diyor ki Allah Teala biliyorsan gecenin yarısı, o üçte birini kalkıyorsun, müminler de seninle. Bu ayette diyor ki müminlerle seninle. İstemez misin Resulullah'la olasın? Resulullah'la olmak istiyorsan gece namazını aslında bir müminin olmasa olmazıdır. Yani her gün kalkamıyorsa en azından haftada bir gün kalksın. Tabi her gün kalkmak mükemmelliktir. Yani bir gün yok bir gün, yani haftada 3 gün, yani 2 gün, yani 4 gün. Yeter ki ne yapsın? Gece namazı olsun. Gece namazsız mümin zordur. Çünkü meşakkate dayanamaz. Bak Resulullah'a Risale geldiğinde emrediyor Allah-u Teala. Kalk namaz kıl. Bu meşakkat, risalet meşakkatini hepimiz biliyoruz. Resulullah bu risaleyi tebliğden neler çekti. Onun için bu risalet meşakkatini neyle üstlenirsin? Ha? Gece namazıyla. Gece namazı imani depolarsın, gündüz ne yaparsın? Meşakkate dayanırsın. Onun için istemez misin Allah Teala seni Resulullah'la yatsın? Bir de gece namazında ne var?
Gece namazında Allahu Teala gecenin son üçte birinde kendine layık olan bir sıfatta sema dünyasına tecelli buyurur. Ne diye? Kim bana dua ediyor onun isticabı edin. Kim benden istiyor ona verim. Kim benden istiğfar ediyor ona affedin. Af diliyor ona affedin. İstemez miyiz? İsteriz. Bu 10 günde de bir başlangıç olsun bizim için gece namazı. Gece namazı olmayan kardeşlerimiz gece namazına bir kalkalım bu 10 günde. Dişimizi sıkalım. Bakın ne kadar tatlıdır gece namazı. İnan ki gece namazının tadını alan imkanı yoktur bıraksın. Hiç bırakmaz. Bak gidiyorsun filan yerde bir çiğ köfte yiyorsun. Her zaman koşuyorsun orada yemeğe. Neden? Tadı hoşuna gitti damağının. Yani bir yemek buluyorsun. İşte filan yerde Süleymaniye'de bilmem ne fasulyesi var. Herkes bir tane davet etse giderim oraya. Çünkü tadı damağında. Ama gece namazında tadı nerededir? Damakta değil. Buradadır. Kalptedir. Kalpten halavetini, tadını aldın, bırakması imkanı yoktur. Fasulyeni sineye çekip bırakabilirsin. Ama gece namazını hiç bırakamazsın. Onun için gece namazı nedir? Resulullah'ın yoludur. Sahabenin yoludur, salih insanların yoludur. Onun için gece namazından kalkmamamız lazım. Bir de gece namazı neye ihtiyacı var? Gece namazını öğrenmek için camilere sarılmamız lazım. Bak camiye gitmeyen insan gece namazında kalkamaz. Bu bir kaidedir. Camiyi sevdin, Allah seni sever. Allah seni sevdi, gece namazda kalkarsın. Hadiste diyor ki: مَا تَوَطَّنَ رَجُلٌ مُسْلِمٌ مَسَاجِدَ لِلصَّلَاةِ وَالذِّكْرِ. Bir de tavattana nedir? Yani vatan etti mescidi kendisine. İnsanın vatanı neredir? Yaşadığı yer. İşi, gücü, malı, mülkü hepsi nerededir? Olduğu yer vatanıdır. Eğer sen mescidi kendine vatan seçtin, her zaman mescittesin, ne için? Namaz ve zikir. Bu da İbn-i Mace sahih senetle rivayet ediyor. Diyor ki öyle vatan yapsan mescidi, ille ki bir tane bir insanın ehline dönürken azizleri, bir tane en sevdikleri insan gelirken nasıl yüzleri güler, o karşılarken onu Allah Subhanahu Teala o kulunu öyle karşılar. Güler yüzlü karşılar her zaman. Allah Teala o kul camiye gittikçe onu gördükçe Allah Teala hoşnut olur ondan. Sevinir. İstemez misin? Allah Teala seni sevdi, ne olursun? Gece namazına kalkarsın. Çünkü Allah Teala sevdiğini insan en yakınına getirir. En yakınına ne zaman olursun Allah Teala'ya? Riyasız, kimse yoktur. Senle Rabbin. O da ne zamandır? Rabbin hem gece tecelli ediyor dünya semasına, daha yakın oluyor. Hem de hiç kimse yoktur. Kuldan ilişkin kesmişsin. Sadece sen ve Rabbin.